Ankara Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Sayın Hande Öztürk'ü kürsüye arz ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcım, e, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Daire Başkanım, e, Ankara Sanayi Odası Başkanım, çok değerli kurul üyelerimiz, kıymetli misafirler ve bizleri görünür kılan kıymetli basın mensupları. Çok, e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi dönemi TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulumuzun üçüncü İl Kurul toplantısına hoş geldiniz. Şahsım ve TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulu adına sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İl kurul toplantılarımızda, e, yapılan projelerimiz hakkında kurulumuzu bilgilendirmemizin ardından girişimcilik çatısı altında gündemi değerlendirdiğimiz konuklarımız oluyordu. Bu toplantımızda bir değişiklik yaptık ve ana konuğumuz olarak değerli bakanımızı ağırlıyoruz. Kendilerine şükranlarımı, sevgilerimi ve teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Değerli bakanım, e, sizleri koordinatör odamız Ankara Sanayi Odamızda ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. TOBB Kadın Girişimciler Kurulu iki bin yedi yılında, e, TOBB Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu tarafının, e, öncülüğünde kurulmuştur. Kurulun temel amacı kadın girişimcilerin ekonomik hayata daha aktif katılımını sağlamak, girişimcilik kültürünü kadınlar arasında yaygınlaştırmak ve başarılı rol modeller oluşturmaktır. Kadın kurulumuz seksen bir ilde yer almakta olup toplamda yedi bin adet üyemiz bulunmaktadır. TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulumuzda Ankara'da yer alan sekiz oda ve borsadan toplam üç yüz yetmiş sekiz kadın girişimiz, girişimcimiz yer almaktadır. Üyelerimiz on bin kişiye istihdam sağlamakta olup beş yüz milyon dolar ciro büyüklüğüne sahiptir. Dünyada altmıştan fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Mikro ölçekteki kooperatiflerimizden makro ölçekte hatta ilk beş yüze giren üye firmalarımız aramızda bulunmaktadır. Bu bağlamda Ankara'daki nitelik ve nicelik anlamında en büyük kadın S T K'sı olmaktan gurur duyuyoruz. Koordinatör, koordinatör odamız Ankara Sanayi Odası'dır ve Ankara Sanayi Odası'nın beşinci katında çalışma ofisimiz bulunmaktadır. Sizleri orada da ağırlamaktan mutluluk duyarız. Kurulumuza desteklerinden ötürü değerli başkanımız Seyit Ardıç'a da ben tekrar teşekkürlerimi sunmak istiyorum. iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi dönemi olarak yedi alt komite ile kadının güçlenmesi ve kadın girişimciliğinin gelişmesi için projeler yapmaktayız. Komitelerimiz inanılmaz çalışıyor. Göreve geldiğimiz on dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinden bu yana kırk iki adet komite toplantısı, on dokuz adet eğitim, yirmi beş adet icra kurulu, yirmi iki resmi ziyaret, beş üniversite protokol töreni, bir büyükelçiler resepsiyonu, bir açılış, bir seçim, bir tevis teslim, on sekiz proje toplantısı derken beşinci katımızda ayda minimum on üç toplantı yapıyoruz. Ben tüm icra kurulu arkadaşlarımı, komite üyesi arkadaşlarıma ve katılım gösteren tüm genel kurulu üyesi arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. İnanılmaz işler yapıyorsunuz. Kurulumuzda üyesi bulunan Beypazarı, Polatlı, Çubuk ilçelerimizin kaymakam, belediye başkanı, oda ve borsa başkanlarını ziyaret edip kadın girişimcilerimizle buluştuk. En kısa zamanda Haymana ilçemizi de ziyaret etmeyi planlıyoruz. İlçelerimizde bulunan halk eğitim merkezlerinde eğitim alan kadınlarımızın ticari hayata da katılabilmeleri için eğiticilere girişimcilik eğitimi programı hazırladık. İlkini Çubuk Belediye Başkanımızın desteğiyle Çubuk ilçemizde gerçekleştireceğiz. Bu yeni çalışma dönemimizde protokol yaptığımız üniversitelerle Ankara'da bulunan yirmi iki üniversitenin on beşiyle protokol gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Turkish Win'le birlikte rol model etkinlikleri ve hikaye hasadı projesini gerçekleştireceğiz. Her ay bir üniversitede olmak üzere. Amacımız rol model kadınlarla, kadın girişimcilerle kız öğrencilerimizi buluşturmak. Hikaye Hasadı ilk üniversite buluşmasını TOBB ETÜ Kadın Girişimciler Topluluğu ile bu ay sonunda e, TOBB Üniversitemizde gerçekleştireceğiz. Sevgili TOBB ETÜ Kadın Girişimciler Topluluğu da bugün aramızda. E, onları da burada ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Ayrıca Akbank desteğiyle öğrencilerimize mentorluk desteği vereceğiz. Sanayide Kadın Eli projemizi Sincan Belediyesi, ASO Sürekli Eğitim Merkezi ve İşkur KİPAP desteğiyle birlikte gerçekleştireceğiz. Büyük ihtimalle Aralık ayının ilk haftasında onun açılışını yapacağız. Ayrıca üniversite sanayi işbirliğini geliştirmek için Gazi Üniversitemizle birlikte kurul firmalarımızı kadın akademisyen hocalarımızla bir araya getirerek Ar ge ve inovasyon projeleri ve çalıştayı gerçekleştireceğiz. Ankara Sanayi Odası olarak imzacısı olduğumuz Kadının Güçlenmesi Prensipleri Sözleşmesi, Women Empowerment Principles, kadınların tüm sektörlerde ve her düzeyde ekonomik yaşamın içinde yer alarak e, kadınların güçlenmesini hedefleyen en önemli küresel özel sektör girişimlerinden birisidir. Ve Ankara Sanayi Odası olarak da bu sözleşmenin bir imzacısı olmaktan ben gurur duyuyorum. Bu sözleşme gereğince kurulumuzun da içinde olduğu bir proje ekibiyle Ankara Sanayi Odamıza bir Çalıştay ve etkel etkinlik planlıyoruz. Girişimcilik ve Akademi Komitemizin her ay düzenlediği girişimcilik çatısı altındaki eğitimlerimiz bu ay itibariyle başlamış olup beşinci kat toplantı odamızda, salonumuzda düzenli olarak yeni bir konu ile her ay devam edecektir. Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komitemiz tarafından protokol yapan, yapılan beş üniversitemizle birlikte Gençlerin Gözünden Kadın Erkek Fırsat Eşitliği fotoğraf yarışmamız düzenlenmiştir. Ödül törenimiz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü haftasında yine sanayi odamızda gerçekleştirecek, öğrencilerimize ödüllerimizi vereceğiz. Geçen yıl gerçekleştirdiğimiz Ankara'da Kadın Çalışan fotoğraf yarışmamızda da mes- kurulumuzun mesleğin cinsiyeti olmaz sloganını yansıtan çok güzel kareler yakaladık. Ankara Kalkınma Ajansımıza da bu proje için çok teşekkür ediyoruz destekleri için. Bu yıl yirmi iki adet olan kadın büyükelçimizle birlikte Anadolu'daki diğer illerimizi de kapsayacak girişimcilik eğitimleri planlamaktayız. Ayrıca Ocak iki bin yirmi altı içerisinde Dubai'de iş yapmak isteyen üyelerimize yönelik bir B iki B programı hazırladık. Hem iş dünyasıyla bir araya geleceğiz hem de sivil toplum kuruluşlarıyla görüş alışverişinde bulunma imkanımız olacak. Ankara Kalkınma Ajansımızla birlikte görüşme halinde olduğumuz eğitim ve fikir yarışmalarımız bulunmakta. Değerli katılımcılar, iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayında açıklanan Ailenin Korunması ve Güçlenmesi Vizyon Belgesi ve Eylem Planı çerçevesinde belirlenen stratejik hedefler doğrultusunda iki bin yirmi beş yılı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından tensipleriyle Aile Yılı ilan edilmiştir. Aile toplumun en küçük ama en güçlü kurumudur. Güçlü aileler güçlü bireyler yetiştirir. Güçlü bireyler ise güçlü toplumu inşa eder. Bu bağlamda özellikle kadınlarımızın toplum ve ekonomi içindeki konumunu güçlendirmek sadece bireysel bir hedef değil, ulusal bir kalkınma meselesidir. Kadın girişimciliği sürdürülebilir kalkınmanın en önemli unsurlarından biridir. Bir kadının üretime, istihdama, yeniliğe katkısı yalnızca ekonomik bir kazanım değil, aynı zamanda sosyal dönüşümün, adaletin ve fırsat eşitliğinin teminatıdır. Dünya Bankası verilerine göre yöneticilerinin çoğunluğunu kadınların oluşturduğu şirketlerde karlılık yüzde otuz dört daha fazla. Okula giden kızların oranı yüzde on arttırıldığında ülkenin gayri safi yurt içi hasılası ortalama yüzde üç yükseliyor. Nüfusumuzun yüzde ellisini oluşturan kadınları ülkemizin kalkınması için geride bırakma şansımız yok. Kızlarımızı eğitimle buluşturmalı, kadınları istihdam etmeli, yönetim Kadınların yer almalarını sağlamalı, kadınların ve gençlerin girişimciliği bir meslek olarak edinmelerini sağlayarak girişimci sayısını mutlaka arttırmalıyız. Kadınların girişimcilikte, oda borsalarda, iş hayatında, sosyal hayatta daha görünür, söz sahibi ve güçlü olması için çalışmaya devam ediyoruz. Kadın girişimcilerimizin bu süreçte önlerini açmak, onları desteklemek, eğitime ve finansal kaynaklara erişimini kolaylaştırmak, teknolojiye ulaşmalarını sağlamak hepimizin ortak sorumluluğudur. Kadın girişimciler yalnız bırakılmamalıdır. Kamu, özel sektör, üniversiteler, S T K'lar tarafından mutlaka desteklenmelidir. üç Kasım Pazartesi günü Avrupa Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Platformu Eurochambres Women Network'te Rıfat Başkanımızın görevlendirmesiyle TOBB Kadın Girişimciler Kurulu'nun ulusal çapta yaptığı projeleri anlatan bir sunum gerçekleştirdim. Bu toplantıda Avrupa'daki oda borsalardaki e, yönetim kademesinde olan, yönetim kurullarında olan ve kurullarda olan birçok e, kadınla bir araya, kadın girişimciyle bir araya gelme imkanım oldu. Toplantıda yüzü aşkın katılımcı vardı. Projelerimiz çok ilgi gördü. Sunumumuz bütün katılımcılar tarafından istendi. Sunum sonrasında kadınların, ailenin, kadın istihdamının ve kadın girişimcilerin sorunları tartışıldığı bir panel gerçekleştirildi. İşim sebebiyle yedi kıtada elliden fazla ülkeyi gezmiş bir iş insanı olarak ben her yerde şunu gördüm ki, bu toplantıda da gördüğüm, kadının bütün dünyadaki sorunu aynı. Eğer kadın girişimciyseniz sorunlarınız biraz daha fazla. Bugünden yarına bu sorunların çözülmesi mümkün değil. Ama önemli olan sorunların ortaya koyulması, tartışılması, tüm paydaşlarla birlik ve beraberlik içinde çözüm aranması. Bu sebeple bugün siz değerli kurul üyelerimizin, girişimci arkadaşlarımın burada olması ve bu toplantıya katılımı, İş dünyası başkanlarımızın burada olması, Sayın Bakanımızın yanımızda bizlerle olması, destek vermesi çok kıymetli. Bir kadın girişimci olarak kendimi bugün burada yalnız hissetmiyorum. İyi ki varsınız. Pazartesi bizler için önemli bir gün. Bu vesileyle şuna inanmak lazımdır ki dünya üzerinde gördüğümüz her şey kadının eseridir diyen atamızı sevgi, saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen altıncı yıl dönümünde ruhu şad olsun. Sözlerime Sözlerime kurulumuzun güzel sloganıyla son vermek istiyorum. Kadın varsa yarın var. Çok teşekkür ederim.